Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte apayrı yaşam sistemi seviye 3 hakkında konuşacağız. Seviye 1-2 hakkında daha önce video paylaşmıştım. Bugün de seviye 2, seviye 2'yi bitirip seviye 3'e geçenler için hazırladım bu videoyu da. Seviye 2'de tek öğün yiyorduk ama öğle saatinde, kahvaltı saatinde incir, hurma ya da kuru yemiş tüketebiliyorduk. Şimdi seviye 3'te tek öğüne düşürüyoruz. Yani o öğle saatinde yediğimiz incir, hurma ya da kuru yemiş, tahin, bunların hiçbirini tüketmiyoruz. Sadece sıvılarla geçiriyoruz ve akşam öğünü yapıyoruz. Yani günde bir öğün besleniyoruz. Akşam öğünü yine aynı şekilde seviye 1'deki yasaklar devam ediyor. O yasaklar dışında kalan tüm gıdalardan tüketebilirsiniz akşam öğününde. Peki günü nasıl geçireceğiz? Seviye 3'te gün içerisinde su tüketebilirsiniz. Yani akşam yemeğine yarım saat kalana kadar bu sıvıların hepsinden tüketebilirsiniz. İstediğiniz miktarlarda. Suyunuza limon sıkabilirsiniz. Kahve içebilirsiniz. Tabii ki şekersiz, tatlandırıcısız bir kahve olması gerekiyor. Aynı zamanda tekrar edeyim. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Granül kahvelerden tüketmiyoruz. Türk kahvesi ya da çekirdekten çekilmiş filtre kahveler tüketiyoruz. Bitki çayları tüketebiliyoruz. Yalnız bu şekilde, yani doğal bitki çayları olacak, sallama çay şeklinde olmayacak bitki çaylarımızda. Yine şekersiz tüketiyoruz. Ben özellikle kendim yeşil çay ve zencefili çok tükettim. Ahmet Bey'in de önerdiği 3. seviyede özellikle yeşil çayla birlikte içerisine bir miktar zencefil ya da zerdeçal ekleyerek tüketebilirsiniz. Evet, bitkisel çaylar, bitkisel kürler bu seviye 3'te en etkili olduğu seviye, yani en çok fayda sağlayacağınız seviye. Ona göre siz de kendi hangi bitkisel kürü uygulamak istiyorsanız, tabii ki bunlar katı madde içerenler değil, sadece bu şekilde çay olarak yapabileceğiniz kürler olması gerekiyor. Bu arada şunu da söyleyeyim, suyunuzun içerisine limon sıkabilirsiniz, maydanoz atabilirsiniz. Maydanozu yememek kaydıyla, yani sadece bir aroma vermesi için işte kabuk tarçın, karanfil bunlardan atabilirsiniz çayınıza ya da suyunuza bu şekilde tüketebilirsiniz. Evet, bu seviyede de tüm seviyelerde olduğu gibi niyet çok önemli. Seviyeye başlarken mutlaka niyet etmeniz lazım. Yalnız şunu karıştırmayın, bu dini bir şey değil. Sadece psikolojik olarak da vücudumuzu, psikolojimizi hazırlamamız için niyet ediyoruz. Yani çok hangi cümleleri kullandığınız çok önemli değil. Sağlığımı kazanmak niyetiyle deyip başlayıp ve ne kadar sürdüreceksiniz. Normalde Ahmet Bey uzun yaptırırken bu seviyeleri 3 hafta oluyordu. 3. seviye. Kısa programda 2 hafta yaptırıyor.
3 hafta olması çok daha iyi. Eğer siz herhangi bir nedenden dolayı kısa programı uygulamıyorsanız 3. seviyeyi 3 hafta yapabilirsiniz. Bunun dışında kalkınca hemen sabah kalktığınızda kalkar kalkmaz hani gün boyu sıvı tüketeceğiz dedik ama bu sadece bir tavsiye, zorunlu değil. Hemen su içmeyin. Bir 15-20 dakika beklemeniz gerekiyor. Bu da İbn Sina'nın tavsiyesi. Bu tüm hayatınız boyunca bu şekilde tüketirseniz suyu çok daha iyi olur. Yani uykudan hemen uyanır uyanmaz su içmemek gerekiyor. Birazcık bir 15-20 dakika bekleyip daha sonra su içebilirsiniz. Genel programda yani saatler size bağlı ama tavsiye olarak işte su içtiniz, saat 10 gibi bir Türk kahvesi içebilirsiniz. Bu kahve de tabii ki mide rahatsızlığı olanlar için zorunlu değil. Ahmet Bey de tavsiye ediyor ama siz kendi sağlık problemlerinize göre, kendi vücudunuza göre neler içeceğinize kendiniz karar verebilirsiniz. Daha sonra saat 10 gibi Türk kahvesi içtikten sonra 12 gibi, 1 gibi bir bitki çayı içebilirsiniz. Yine akşamda saat 6'da yiyorsanız mesela yemeği 5.30'da sıvı tüketimini bırakıp 6'da akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz. Yine aynı şekilde diğer seviyelerde olduğu gibi günde yarım saat, minimum yarım saat yürüyüş yapıyoruz orta tempoda. Bunu da unutmuyoruz. Seviye 3 hakkında söyleyeceklerim bunlar. Bunun dışında eğer ilaç kullanıyorsanız, yani doktorunuzun verdiği ilaçları kullanıyorsanız bu ilaçları doktorunuzun söylediği şekilde ilaçlarınızı kullanmaya devam edin. İlaçlarınızı bırakmayın ta ki o hastalıktan kurtulana kadar. Umarım videom faydalı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu tarz videoların devamı için yorumlar kısmından bana yazarsanız bu şekilde videolara devam edeceğim. Ayrıca soru sormak istiyorsanız bu konu hakkında yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınızı yanıtlamaya çalışırım. Gelecek videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.